Papa on altıncı Benedikt'in istifa etmesi üzerine Vatikan'da toplanan kardinallerin görüşmeleri sürerken yeni Papa'nın seçiminin gerçekleşeceği konklav toplantısının başlama tarihi bugün netleşiyor. Vatikan sözcüsü Federico Lombardi, konklavın ne zaman toplanacağı konusunda günlerdir süren spekülasyonlarla ilgili olarak toplantının gelecek hafta başında gerçekleşeceğini söyledi.
Giorni. Quindi se mi chiedete quale può essere questo giorno che viene deciso, io ritengo che sia nei primi giorni della settimana prossima.
Eğer bana konklavın ne zaman toplanacağını sorarsanız, bence önümüzdeki haftanın ilk günleri olacak. Ama hangi gün bilmiyorum. Bu durumda yarın ve pazar günü olmayacağı kesin.
Quindi non decidono certamente di cominciare domani né domenica, ma possono decidere lunedì, martedì, mercoledì.
Ama bu pazartesi, salı ya da çarşamba günlerinden biri olacak. Vatikan'da toplanan yüz on beş kardinal konklav toplantısına hemen başlamak yerine kilise sorunlarının görüşülmesinden yana. Bazı kardinaller Papa'nın İtalyan olmasını isterken aynı görüşte olmayanlarsa yabancı Papa'da ısrar ediyor.